Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta gizli yaratıklar, moblar hakkında bir şeyler konuşacağım. E, neler olduğunu göstereceğim size. Şimdi ben biraz hazırlık yaptım. E, şimdi hemen e, şey alalım. Tavşan. Slot mushroom. Hı, tavşan. Şimdi ha, çölde yapınca böyle oluyor sanırım hep. Yok. Şimdi e, eğer bu tavşana Toast ismini verirsek, mesela buna Toast ismini verdiğimizde, yani şu üstündeki e, yazı şeklinde olacak özel bir e, boyama şeyini oluyor. E, yani bunun doğada doğal olarak yani çıkma imkanı sıfır. Yani istediğimizi sağ tıklayarak bunu yapabilirsiniz yani siz de e, survival'ınızda. E, gram. Şimdi buna gelelim. Bu sanırım bunlarda olmuyor. Şöyle bir tane daha canlandıralım. İstediğiniz bir, bir hayvanı ters çeviriyor. Ee, ters çevirmiş şeklinde oluyor. Mesela bu sadece şey için değil. Bunu deneyelim. Bunda olmuyor büyük ihtimal. Buna isim verilmiyor ki. Şimdi hatırladım. Bunu ters çevirince ne olacak ki? Zaten ters gibi duruyor. O çok fark etmez. Zombi pigman. Ters çevirdiğimizde böyle oluyor. Evet, yani bunu da survival'ınızda eğlence amaçlı kullanabilirsiniz. Şuna bak. <laughs> Neyse, şimdi sıradakine geçelim. Ee, Dinner Bone. Lan yürü git. <clears throat> Bunun için e, başka bir hayvan alalım. Mesela koyun. Ama nerede ha? Koyun. Mesela bunu Dinner Bone. Aa, özür dilerim arkadaşlar. Şöyle. Dinner Bone ama şu şekilde Dinner Bone. Evet. E, küçük olacak şekilde. Bir tane daha koyalım. Evet. Dinner Bone yaptığımızda da ters çeviriyor. E, gramla aynı işleve sahip. Ama ismi Dinnerbone. Evet. Sıradaki e, jep alt dire, yani o şekilde yazmanız gerekiyor. Sadece jep olmuyor. Bir koyunu mesela sağ tıkladığımızda, isim verdiğimizde renk değiştiren koyun yapmamızı sağlıyor. Bence çok hoş bir özellik olmuş. Böyle mesela disco gibi bir şey yaparsanız ya da eğlenceli adventure map'ler yaparsanız bu koyunlar orada güzel durabilir. Her neyse, ee, bir dakika. Ee, şimdi Şimdi diğer gizli hayvanlarımıza geçelim. Hemen şöyle bir komut blok. Şimdi e, bunları summon komutuyla getirmemiz gerekiyor. Summon üç tane şu işaretten aralarında boşluk var. Sonra bir, bir de boşluk, süslü parantez diyorum ben bunlara. Ee, ilk olarak entity horse üç mesela. Ya da sadece entity miydi? Bir deneyelim. Evet, sadece entity. Şu şekilde. <clears throat> Peaceful'da mı? Hayır. Bir dakika. Çok özür diliyorum arkadaşlar. O şekilde değilmiş. Ee, tamamen yanlış yazmışız. Summon entity horse üç kere bundan. Aynı şekilde dört değil üç boşluk süslü parantez. Buraya type tip yani üç yaptığımızda ve zombi at canlandırıyor. Yani bunu da survival hayatınızda bulamazsınız. Yani hileyle olabilir. Bunu da dedim ama başka bir şey göstermedim. Evet, böyle zombi at adventure maplerde ya da e, korku haritalarında güzel olabilir zombi at. Eğer bunu dört yaparsak o zaman ise iskelet at, ki ben bunu çok sevdim. Yani diğerinden bence güzel, aralarından falan boşluk olarak görülmesi e, bence güzel olmuş. Hem e, çıkardığı ses normal attan farklı. Şimdi Şimdi ise geldik benim en sevdiğim şeylerden, en sevdiğim moblardan biri olan katil tavşana. Onu şu şekilde de canlandırabiliriz. Yani diğerlerini de öyle canlandırabilirdik ama bunu bu şekilde canlandırmak istiyorum. E, şöyle üç tane yine bundan. Aralarında boşluk var. Süslü parantez aynı şekilde. Buraya farklı olarak rabbit type yazıyoruz. iki nokta doksan dokuz. Şimdi bu canlandırdığımızda gördüğünüz gibi gözleri kırmızı. Yani yan değil diğer tavşanlar gibi. <clears throat> Yani gitme. Şu şekil değil. Dik değil, yan. Dik değil, yan. Hem de e, bunun başka bir özelliği daha var. Şu şekilde yap-, yapayım ben bir. Hem şöyle hem böyle yapayım. Bu beni saldırıyor. O o o o.
Evet, gördüğünüz gibi beş kalp elmas kılıç gibi vuruyor. Bence oyunun en güçlü moblarından biri. Sen miydin? Tam bu değil. Evet, sen. Hem çok hızlı. Yani diğer moblara göre. Eşyalarımı geri alayım. Gelme. Ah, göremiyorum. Ah, nerede? Şuraya biraz kaçayım. Evet. Çok tehlikeli bir mob bence. En güçlü moblardan biri. <clears throat> Evet, şimdi ise daha basit olan bir şey. Bunu hepimiz biliyoruzdur büyük ihtimalle. Şöyle biraz yükseleyim. Summon Giants dediğimizde dev zombi canlandırıyor. Ki bunu çoğumuz biliyoruzdur. Yani serverlarda olsun ya da e, zaten basit bir şey. Sadece göstermek istedim. Şimdi e, diğer hayvanlara bakalım. Ve şimdi benim beğendiğim özelliklerinden bir daha, bir daha geçtik. E, konuşamadım. Aynı şekilde Summon e, Slime üç defa bundan. Bu özellik ise e, istediğimiz boyutta slime yaratmamızı sağlıyor. Bunun içine size yani boyut, mesela istediğiniz bir boyut yirmi dediğimizde bu boyutta bir slime oluşuyor. Yani bunu daha da büyük yapabiliriz. Mesela e, elli bu şekil. <laughs> Ki yani öyle göründüğüne bakmayın, bundan büyük. Şöyle bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yol alma mesafesi falan. Ve aynı şekilde e, bundan veya diğeri kayboldu neyse. Diğerinden farklı olarak şöyle bir şey var. Lava slime. Boyut yirmi olarak gösterelim. Lava slime'ı yaratabiliyoruz ki bunlar daha çok zıplıyor. <laughs> Şimdi şöyle bir şey de var. Bunu da bir yaparsak en küçük boyu çıkıyor. Yani istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz bunları. Bence bu da güzel bir e, özellik olmuş. E, evet arkadaşlar, benim göstereceklerim bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer e, videoyu beğendiyseniz beğen-, beğeni tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer be-, paylaşırsanız videoyu da daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlamış olursunuz. Gerçekten çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.